Ben de sevgili Murat Gülkan'a önce hoş geldin diyeyim, o ardından da ona sorayım. Şimdi Muratçım, seninle yıllardır piyasaları takip ediyoruz. Yani sen tabii Tom Cruise gibi çok genç duruyorsun ama çok <laughs> tecrübelisin. Ama böyle bir dönem yaşadık mı yaşamadık mı bilmiyorum. En son gelen haberlere bakıyorum. Trump'ın bugün NATO'dan çıkacağını Amerika'nın açıklaması gibi bir durum bile konuşuluyor. Böyle bir ortamda yatırım yapılır mı yapılmaz mı? Yani tabii bir yatırım yapılır da nasıl bir yatırım yapılır, ne yapılır? Biraz o genel çerçevedeki görüşünle başlamak istiyorum. Ne dersin?
Evet, günaydın. Güzel kanalın için tebrik ederim. Ben de ilk defa sana konuk oluyorum.
Büyük mutluluk, teşekkür ederim.
<laughs> Daha önce böyle bir dönem yaşamadığımız tabii açık. Yani sadece finansal varlıkların fiyatlı hareketleri açısından söylemiyorum. Yani şu anda hayatta olan çoğu insanın ömrü boyunca bildiği dünya düzeninin temel sac ayakları ortadan kalkıyor, değişiyor. Dolayısıyla hakikaten bir büyük bir bilinmezin içine doğru gidiyoruz. İşin daha ilginç boyutu bu bilinen düzeni büyük bir hızla ortadan kaldırmaya yönelik hamleler yapan Trump yönetiminin de ne yaptığını ne kadar bildiği konusunda büyük soru işaretleri var. Belki birazdan daha detaylı konuşabiliriz. Hani belki bazı konularda pek çok insanın, bunların bir kısmına ben de dahilim, sempati duyabileceği, işte kamu harcamalarındaki ısraf, yani kategorik olarak herhalde çok kimsenin itiraz etmeyeceği bir konudur. Ama bu israfı azaltırken izlenecek süreç ve metodoloji açısından tabii çok tartışmalı bir süreç içinden geçiyoruz. İşte veya bir diğeri özellikle işte bu demokratların son döneminde arşa çıkmış olan, son belki hatta 20 yılın tanımlayıcı unsurlarından biri olan bu woke culture denilen bu suni kültürel gündemin rahatsız ettiği insanlar da işte Trump'ı işte destekliyor olabilir vesaire. Fakat Trump hükümeti öyle işler yapıyor, öyle şeyler söylüyor ki kendi destekçilerinin dahi bu işe olan sempatisi ne kadar sürecek diye aklı sorular geliyor. Bunun en son örneklerinden bir tanesi veya en son örneği dün açıklanan gümrük tarifelerine baktığınız zaman bir kere gümrük tarifelerinin Amerikan tüketici üzerindeki etkilerini zaman içinde göreceğiz. Fakat daha önemlisi Buna misilleme olarak Çin başta olmak üzere pek çok ticaret ortağı, ticaret partneri Amerikan ürünlerine de vergi koydu, gümrük vergileri koydu ve gümrük vergisi konulan ürünlerin başında tarım ürünleri geliyor. Yani Amerika'nın evet büyük bir ticaret açığı var vesaire fakat dünyanın en büyük tarım ürünleri ihracatçısı ve işte Çin örneğin Amerika'dan gelen çoğu tarım ürününe işte %15-20 arası vergi, gümrük vergisi koydu. Bu da Trump'a oy vermiş olan yani bu Orta Amerika işte tarım kesimini örneğin hiç beklemedikleri bir şekilde yani bir sabah bir uyanıyorlar, böyle bir şok var. Onun için hakikaten hani yıkmak kolay, yapmak zor. Yani eleştirmek kolay, yerine daha iyisini koymak hiç kolay değil. Onun için biraz uzun bir cevap oldu belki ama gerçekten bilinmez bir dönemden geçiyoruz.
Evet, yok çok güzel söyledin. Erhan Aslanoğlu da bizim bu The Economist makalelerini değerlendirdiğimiz yayında söylemişti. Trump'ın bir bilinen bilinmeyenleri var, bir de bilinmeyen bilinmeyenleri var. <laughs> Trump acayip bilinmez yani. Piyasalarda bu bilinmezlikten payına düşeni alıyor. Genel olarak yurt dışı piyasalara baktığın zaman özellikle Amerikan piyasaları için biz haberlerimizde de veriyoruz. İşte Jamie Dimon'ı veriyoruz, Warren Buffett'ı veriyoruz. Böyle dünyada bir hisse senetleri modası yok. Bir sabit getirili yatırım modası var gibi gözüküyor. Buna bağlı olarak küresel borsalardan uzak durmak lazım. S&P'de işte Trump'ın geldiği dönemdeki işte ocağın başındaki şeyinden bayağı bir aşağı sarktı zirvesinden. Genel olarak bu seneye baktığın zaman küresel trend faizli enstrümanları yeğliyor hisse senetlerine kıyasla. Hisse senetlerinden uzak mı durmak lazım yabancı borsalardan özellikle, ne dersin?
Evet, şimdi buna itiraz etmek çok kolay değil. Çünkü ticaret savaşlarıyla da iyice ayyuka çıkan bu düzen değişikliğinde şirket karları ne olur? Hangi şirketler bundan fayda sağlar? Hangileri zarar sağlar? Acaba zarar görenlerin sayısı çok çok daha mı fazla olur gibi pek çok soru var akılda. Çünkü yine unutmayalım, yani özellikle işte kabaca diyelim 2001-2002'de yani Çin'in Dünya Ticaret Örgütü'ne veya işte girdikten sonraki son işte yuvarlak hesap 25 yıla baktığımızda bu düzenin temel sac ayaklarından bir tanesi serbest ticaret, yani malların sınır tanımadan serbestçe gidip gelebilmesi, dolayısıyla en ucuz yerde imalatın yapılması, işte pazarlama gücü olanların işte bunu kendi pazarlarında değerlendirmesi gibi bir denklem vardı. Şimdi eğer bu akamete uğrayacaksa o zaman yani şirket karları ne olur? Büyük bir soru işareti. Gümrük vergilerinin getireceği ek maliyetlerden dolayı tüketici davranışı ne olur? Tüketim harcamaları azalır mı? Veya harcama paternleri değişir mi? Gibi gibi bir sürü soru var. Bu bir tanesi. Bir diğeri de gene Bu son 20-25 yılın, hatta yani pek çok yorumcuya göre bu ahlaki çöküntüye de zemin hazırlayan unsurlardan bir tanesi de düşük faiz, hatta sıfır faiz politikası oldu.
Hı hı.
Yani burada da milatı aynı yerden çekmek mümkün. Yani 2001 dotcom balonu patladığında Greenspan faizleri sıfıra yaklaştırdı. Ondan sonra da bir daha işte çok yakın zamana kadar bu böyle gitti. Dolayısıyla serbest ticaret, yani sosyoekonomik sonuçlarına hiç aldırmadan şirketler imalatını en ucuz mecraya kaydırsın. Örneğin Çin, örneğin Vietnam. Ortaya çıkan karın bir kısmını tüketiciyle paylaşsın. Dolayısıyla fiyatlar aşağı gelsin. Yani bir enflasyonist baskı görmeyelim. Şirket karları yüksek, tüketici memnun. Fakat arkada tabii korkunç bir sosyoekonomik enkaz. Yani işsizlik, işte boşalan fabrikalar. Bunun tabii demin bahsettiğimiz kültürel gündemle de üst üste getirdiğinizde muazzam bir yani aşırı sağ diye ifade edilen, bence aşırı kelimesinin hatalı olduğu ama muazzam bir sağ tandanslı bir sosyopolitik tepki var ortada. Bu düzenin saç ayakları ortadan kalkmış durumda ve düşük faiz de ortadan kalkmış durumda. Yani işte Fed Funds Rate'in işte 4'ün üzerinde olduğu, 4,5'larda olduğu bir ortamdaki fiyatlamalar eskisi gibi hani ne tutsak altın olur, her türlü riskli varlığa girelim argümanının gerçekleşmesini epey zorlaştırıyor.
Evet.
Dolayısıyla borsalar için de bütün bu belirsizlikler artık daha yüksek faiz seviyesinden kaynaklı bir belirsiz döneme girmiş durumdayız.
Evet. Peki, şimdi burada varlık sınıfları açısından bakıldığında özellikle hisse senetlerinin yüksek faize yenik düştüğü bir ortamda Türkiye'de de faizler düşmeye başladı. Türkiye'nin bir hikayesi var mı, yok mu? Türkiye'de faizlerin düşmesine bağlı bugünlerde gördüğümüz yükseliş devam edecek mi? Yoksa enflasyonla mücadelede görece olarak likiditenin sıkı olması zaten büyümeye de katkısı neredeyse sıfıra yaklaşan sanayi iyice bitirecek mi? Gibi sorular var aklımızda. Dünyadaki bu trende ters bir hareket görebilir miyiz Türk borsasında? Yani faizler düşüyor, enflasyon da öyle ya da böyle görece düşüyor. O yüzden Borsa İstanbul'da da önümüzdeki günlerde bir fırsat olabilir düşüncesine katılır mısın, katılmaz mısın?
Burada iki farklı yönde etki eden vektör olacağını düşünüyorum. Bir tanesi yani dünkü hareketinde muhtemelen en büyük açıklayıcısı buydu. Manşet enflasyon en azından beklenenden iyi geldi. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın Geçtiğimiz hatta Aralık ayından beri işte Londra'da da iletişiminde ima ettiği işte kesintisiz 6 tane faiz indiriminin gerçekleşeceği yönündeki endişeler ortadan kalktı ve işte piyasanın refleksif tepkisi düşük faiz, yüksek borsa oldu. Şimdi bunu geleceğe ne kadar ekstrapole edebiliriz dediğimizde işler biraz daha çetrefilleşiyor. Şimdi birincisi malum borsa büyük ölçüde yerli yatırımcıların sahipliğiyle gidiyor. Yerli yatırımcılar açısından da şöyle sıkıntılı bir durum var. Geçen sene işte Mart ayında müzik durdu Türkiye'de. Tabii işin içindeyken müziğin durduğunu idrak etmek, anlamak zor oluyor. Sadece sonradan geriye bakıp dönünce ya müzik meğersem durmuş diye anlıyorsunuz. Yani bu çok anlaşılır, insani bir şey. Yani aynı durumu mesela emlak piyasasında da, yani ben hani emlak fiyatlarını öngörebilen müteahhit hiç görmedim şimdiye kadar. Yani hep yükseldi yükselecek, işte yani genel piyasa dursa bile bizim projemiz çok özel falan diye giden hepimizin aşina oldu.
Güzel ya bu.
Bunun aynısı işte borsa tarafında da var.
Güzel.
Yani borsayı bir genel varlık sınıfı olarak görmektense yani sanki işte evet geneli belki yukarı gitmeyebilir ama işte bilançosu güçlü, hikayesi güzel şirketler her zaman falan diye böyle giderim. Bu böyle olmuyor.
Yersen.
<laughs> Aynen. Bu böyle olmuyor. Ve üstelik de müziğin durduğu ana kadar geçen işte kabaca 2 yıllık sürede ondan önce gerçekleşen parasal genişlemenin nihayet böyle bir yangın şeklinde tüm varlık fiyatlarını yükselttiği dönemde borsa dahil, özellikle yani muhtemelen bir daha hiçbir zaman göremeyeceği değerlemeye çıkmış olan, işte bu maalesef sosyal medyanın da sağladığı imkanlarla Telegram gruplarında şurada burada köpürtülmüş olan pek çok hisse var. Bir de bizim borsamızın dinamiklerini bilenler açısından işte bu amiyane tabiriyle bu malı kim taşıyor, kimler taşıyor, buradaki ekosistem nasıldır, işte portföy yönetim şirketleriyle işte spekülatörler arasındaki ilişkiler nasıldır falan filan diye şöyle bir yakından baktığımızda duran bir borsa o ekosistemde de sıkıntı yaratıyor. Yani o ilişkiler geriliyor, hesap karışıyor, kim kime ne söz vermişti, kim kimden ne kadar alacaklı, verecekli vesaire, bütün bunlar karışıyor.
Yaratıyor. Tabii.
Onun için bunun yansımalarını da bazı çok sert yönlü aşağı hareketlerle bazı hisselerde zaten görüyoruz. Şimdi birdenbire nominal faizler aşağı düşecek diye Türkiye'ye mesela yabancı yatırımcı gelir mi? Bundan dolayı gelmez. Şirket karlarına bakıyorsunuz. Tabii yani enflasyon muhasebesi bu demin tabir demin bahsettiğim kitle için de büyük bir şok oldu. Yani enflasyon muhasebesinin ne olduğu da tam içselleştiremediği için bunu böyle bir suni, geçici, gerçek olmayan bir muhasebe standardı zannederek hatta şöyle yorumlar bile gördüm. İşte gelecek sene enflasyon düşeceği için bu işte parasal zarar kalemleri de küçülecek. O zaman böyle zararlar görmeyeceğiz diye. Yani <laughs> olayı tamamen tersinden <laughs> anlayan böyle yani aracı kurum işte stratejistleri, raporları vesaire var.
İyiymiş.
Şimdi dolayısıyla yani ben hani faizlerin işte örneğin sene sonunda 30 seviyelerine gelebileceği bir senaryoda eğer çok ciddi bir negatif reel faiz ortaya çıkmaz ise düşen faiz hadlerinin tek başına borsa iteceğine pek zannetmiyorum.
Anladım.
Benim
Başka? Hı.
şirket karları açısından da heyecanlı bir durum yok.
Hı.
Bu negatif yönde etki eden vektör diyelim.
Evet.
Bunu değiştirebilecek ihtimali çok yüksek olmasa da şu anda yakından takip etmeye değer. Bu değişen jeopolitik dengelerde Türkiye'nin tekrar Avrupa ile bir yakınlaşma ihtimali ve bununla beraber gelebilecek bir re-rating ihtimali var.
Hı.
Burada da nihayetinde bunun gerçekleşme ihtimali şu anda çok yüksek değil. Hani her ne kadar işte Amerika güvenlik şemsiyesini çekince bir anda Avrupa haritalarında Türkiye de mavi renge boyanmaya başlandı.
Hı.
Birisinin çok güzel benzetmesiyle biz işte düğünlere çağrılmayan ama her cenazeye davet edilen akraba gibiyiz bu işlerde.
Güzel.
<laughs>
Kötü gün dostuyuz.
Tabii evet, yani böyle askerlik, savunma falan söz konusu olduğunda işte biz hatırlanıyoruz. Yani yakından takip etmek lazım. Şimdi Türkiye tabii son dönemlerde Avrupa'dan o kadar yani ruhen kopmuş durumda ki.
Evet.
Yani bu karşılıklı bir şey. Yani bunu doğru yanlış iyi kötü diye söylemiyorum. Bu bir durum. Yani Türkiye Avrupa'ya diyor ki yani ben senin eğlencelik Eurovision şarkı yarışmasına da katılmam.
Hı hı. Hı.
Ben altında imzam olsa dahi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları da bana uymuyor. Ben bunları da uygulamam. Ben devletle vatandaş arasındaki ilişkiyi daha farklı tanzim etmek istiyorum.
Hı.
Ben farklı yönetilmek istiyorum diyor. Dolayısıyla bu değişen jeopolitik dengeler sonrası hani Avrupa böyle bir titreyip kendine gelip kendine yeni bir ülkü, yeni bir gaye bulurken Türkiye ile bir yakınlaşma olabilir. Bunun ekonomik yansımalarından bir tanesi de belki Türkiye'deki varlık fiyatlarının bir re-rating'i olabilir. Bunu takip etmek lazım diye söylüyorum. Yani ihtimalini çok yüksek gördüğümden değil ama bu olmazsa Türkiye'nin kendi başına üreteceği fazla bir hikaye yakın gelecekte zaten yok.
Hı. Şimdi biraz önce inşaata da benzettin. Hani bizim projemiz iyi, bizim kağıdımız iyi gibi. Zaten hani projede bir şirket, şirketin projesi, projede bir şirket, şirkette bir proje, <laughs> kağıtta bir proje, bumps and dumps her yerde oluyor. Burada Zannediyorum önemli olan şey şu. Önümüzdeki dönemde eğer faizler yeterince düşmezse, ekonomide bir hikaye yazılmazsa, yurt dışından bir para gelmezse piyasa bu dinamik denge dolayısıyla, yani inşaatçıyla, müteahhitle müşteri arasında olduğu gibi, ne bileyim tahtacıyla kurum arasında ya da müşteri olduğu gibi sürdürülemez bir hale gelir ve piyasa belki böyle çok kötü yerlere gidebilirdi. Bunun önlenmesi lazım. Bunu zaman zaman varlık fonu önlüyor, zaman zaman başka bir şey oluyor ama piyasada bir sıkışmışlık var. Şimdi bu sıkışmışlık söylediğin gibi jeopolitik nedenlerle eğer önümüzdeki dönemde aşılacaksa ne iyi. Değilse büyük bir sorun var gibi gözüküyor ama aşılsa dahi şimdi mesela çok sert oluyor bu hareketler. Yani dün bankalarda gördüğümüz hareket sanki ne oluyor yani? Hani acayip bir yükseliş. Bir de böyle bir yabancı geliyor havası da herhalde yaratılmaya çalışılıyor banka olduğu zaman. Ben size döndüğüm zaman pek çok analistle konuştuğumda, yani perakendeciyle konuşuyorum. Enflasyon düştüğünde de perakende de karlılık yok diyor. Savunma diyorum. Aselsan diyor zaten kar yaptı diyor. Hani durur artık diyor falan. Böyle alacak hisse senedi ya da şirket de bulmak zorlaşıyor. Belki enteresan bir durum. Hani çok ucuz, çok ucuz borsa, çok ucuz şirketler falan var ama hikayesi olan gerçekten alınabilecek bir hisse senedi de bulmak kolay değil. O açıdan iki senaryoyu soracağım. Bir, böyle kaldı piyasa ne olur? Yani para gelmedi. İki, para geldi. O zaman bankalar ve her şeyin yükseldiği, ne olursa olsun bakılmadığı bir durumla mı karşı karşıya kalırız?
Şimdi <coughs> hani yükselmeyen borsa düşer diye hani işte yaşımızı belli eden düsturlardan bir tanesini <laughs>
Gol atamayana atarlar. <laughs> Yani.
atamayana atarlar, yükselemeyen borsa düşer. Şimdi bizde yüksek enflasyon bu fiyat ayarlamalarını esasında biraz daha kolaylaştırıyor. Yani geçen işte yaklaşık bir yıldır borsa TL bazında sabit diyelim. Yuvarlak hesap konuşuyorum. Yani işte 10 bin civarında bu duruyor.
Evet, aynen.
Şimdi tabii Türk lirası yüksek enflasyondan dolayı bir ölçü birimi olarak işlevini yerine getirmediği için borsa esasında sabit falan değil. Yani borsa işte hangi ölçüde aldığınıza bağlı olarak %40 ile 60 arasında düşmüş durumda.
Düşüyor reel olarak.
Dolayısıyla bu bahsettiğimiz hareket zaten olmuş durumda. Yani enflasyona göre bakarsanız %40, işte fonlama maliyetine veya alternatif getirilere göre bakarsanız %60 civarı zaten bir eksi var. Yani yüksek enflasyonun az sayıda faydasından bir tanesi yani bu tür göreceli fiyat ayarlamaları kolaylaştırması. Dediğim gibi Yani şirketler cephesinden, yani özellikle şeffaflığına inanılan, yani kredibilitesi yüksek, işte yani kaliteli bilanço açıklayan, Türkiye'nin lokomotifi olması beklenen normal şartlarda şirketlere baktığımızda çok heyecan verici bir manzara yok. Bankalar da uzun süredir, bankalar hala enflasyon muhasebesi açıklamıyor biliyorsunuz. Bir kısmının yurt dışının iştiraki olduğu için işte yurt dışındaki bilançolarına baktığınızda Türkiye'deki enflasyon muhasebesini görüyorsunuz. Yani orada da maalesef yatırımcıyı heyecanlandıracak fazla bir durum yok. Onun için hani düşen faize verilen gündelik refleksif tepkilere çok fazla bence anlam atfetmemek lazım. Yani borsa bir yıldır sabit ama yani geriye dönüp baksak böyle yani %5 yükseldiği işte bir sürü gün var borsanın örneğin.
Doğru.
Ben onun için dediğim gibi yani düşük faiz derken şunun da altını çizmek lazım. Faizler nominal olarak düşecek fakat eskisi gibi negatif reel faizin öngörüldüğünü ben zannetmiyorum. Yani negatif reel faizin bu ülkeye nelere mal olduğunu, yani en sonunda bir kur krizinin eşiğinden döndüğümüzü hatırlayacak olursak, yani tekrar bir yani tüm varlık fiyatlarına destek olacak negatif reel faiz görmeyeceğiz. Dolayısıyla manşet faizin düşüşü enflasyon düşüşüne paralel olacak ve hep bir pozitif reel faiz görüyor olacağız. Yani oradan da çok büyük bir destek geleceğini zannetmiyorum. Şirket karları böyle değil. Dediğim gibi ancak bir re-rating olursa burada daha farklı bir durumdan bahsedebiliriz. İhtimali çok yüksek değil ama göz önünde bulundurmak lazım.
Anladım. O zaman son soru şu: faiz indirimlerinin gücü borsa üzerinde çok olmayacaksa belki sınırlı faiz indirimleri göreceğiz. Bunun da kur tarafında yani ben niye TL'ye yatırayım ki dedirtmeyecek oranda olabilmesi için kurun da Merkez Bankası tarafından çok fazla yukarı gitmesine izin verilmeyecek. Yani TL'nin reel değerlenme hızı hatta bir miktar artabilir gibi bir durumla karşı karşıya dün mesela Murat Aysan'la konuşuyorduk. Yani demişti ki yani ya dövizi daha az arttıracak şekilde Merkez Bankası davransın ki faizi indirebilsin. Yani dolayısıyla biz kurda bir hareket görürsek faiz indirimi beklentilerini azaltmamız lazım. Ama faiz indirimi beklentilerini güçlendireceksek kur üzerindeki baskının yani yükselmesi ihtimalini önleyici Merkez Bankası hareketlerinin artması, yani Merkez Bankası'nın döviz alımlarını azaltması gerekiyor gibi bir durum var. Bu nedenselliği doğru görüyor musun? Yani döviz bundan sonra çok ekstrem bir durum olmadıkça daha bile yavaş artabilir ve Türk lirası da reel olarak değer kazanabilir diye düşünüyor musun?
Ben düşen faizlerle beraber döviz açısından biraz daha hassas bir döneme girdiğimizi düşünüyorum.
Girdiğimiz.
Bundan da şunu kastediyorum.
Faiz indirimlerinin devam edeceği aşağı yukarı şu anda gözüken manzara bu yönde. Şimdi bütün bu işte piyasa beklentileri, konferanslar vesaire türü konuşmalarda genellikle göz ardı edilen bir sessiz çoğunluk var. Hane halkı. Hane halkı enflasyon beklentileri %53 sanırım son Merkez Bankası anketinde.
Evet, aynen.
Yani piyasa profesyonelleri, bir de o anketlerde artık isim yazıldığı için çok daha itidalli tahminler arz ediyorlar bu süreçte. Yani piyasa profesyonellerinin beklentisi 30, hane halkının beklentisi 53. İşte kimin hakkı, bunu not edelim. Sene sonunda kim haklı çıkmış geriye dönüp bakarız.
Göreceğiz.
Şimdi 53 enflasyon beklentisi olan ve işte 20 trilyon lirada mevduatın üzerinde oturmakta olan hane halkına şöyle bir optik görüntü ortaya çıkmaya başladı. Bu son stopaj artışından sonra da özellikle aylık getiri yaklaşık %3 mevduat getirisi. İşte enflasyon TÜİK rakamlarında 2.2 aylık. Bir önceki ay 5'ti. Yani bu iki ayın toplamında bir örneğin işte negatif reel getiri var enflasyona göre. Dolayısıyla burada yani faiz indirimi ve enflasyon silsilesinde kesinlikle ve muhakkak önce enflasyonun düşmesi, arkadan faiz indirimlerinin gelmesi lazım. Aksi bir durum hane halkının tekrar tasarruflarını korumak için başka alternatifler aramasına yol açabilir. 2023 Mayıs ayına kadarki süreçte gördüğümüz gibi. Yani bu nazik bir süreç. Bunun doğru yönetilmesi ve hane halkının kendi beklediği 53 enflasyona karşın işte net 37-38 faize razı olması gerektiğini ikna edici bir şekilde ortaya koymak lazım.
Peki. Sevgili Murat, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Tariff, tariffs, tariffs, tariff, tariff, tariff.
Efendim, Bilgi Üniversitesi'nden hepinize merhabalar. Black Swan Ekonomi web sitemizin ismi. blackswaneconomy.com adresinden dünyada olup biteni en doğrusuyla, en hakikatlisiyle takip etme imkanınız var. The Economist dergisiyle yaptığımız anlaşma sonucunda haftada 10 tane yazıyı, 10 tane makaleyi sizin gündeminize getiriyoruz. Bilgi Üniversitesi 2012 falan olabilir herhalde. Nobel ödüllü ekonomistleri Türkiye'de Misafir etmişti ve ben o dönemde CNBC'de bu birbirinden değerli ekonomistlerle röportaj yapma imkanı bulmuştum. Biz o kaliteyi, o fikir derinliğini, o dünyaya bakışı yeniden kendimizce belki canlandırmak istiyoruz. Biraz bu programın amacı o. O yüzden buradan hareketle Trump konusunda çok yazılıyor, çiziliyor. Çok makale var. Biraz önce konuştuk The Economist'ten ben onlarca makale gönderdim size. Onlara baktınız. Bir böyle 5 dakikalık bir ufuk turu atalım. O makalelere baktığınız zaman dünya için nasıl bir tablo çiziyor o makaleler?